Seçme Fıkralar. Ölüler çiçek KOKLAMAZ. Amerikalı iş adamı, bir Çinliye alay ederek sormuş: Ölüleriniz, mezarlarına koyduğunuz pirinçleri ne zaman yiyecek? Çinli başını kaldırmadan cevap vermiş: Sizin ölüleriniz, koyduğunuz çiçekleri kokladığı zaman. Bir öküz uğruna, oğlunun okuması için çiftliğindeki bütün inekleri satan bir köylü, onun bir şey öğrenemediğini görünce: Ne bahtsız adammışım, diye söylenmiş. Bir öküz uğruna ne inekler feda ettim. Kedi nereden bilsin? Adamın biri kendini fare zannettiği için akıl hastanesine düşmüş. Tedavisi bittikten sonra doktor sormuş: Şimdi sen bir fare misin yoksa insan mı? Fare olur mu doktor bey, ben bir insanım. O zaman artık gidebilirsin, iyileştin artık. Deli kapıdan çıkmış ve imdaat diye bağırarak tekrar içeri girmiş doktor ne olduğunu sorunca: Bir kedi gördüm de ondan korktum. Sen hani artık kendini bir fare zannetmiyordun. Ben fare olmadığımı biliyorum da kedi nereden bilsin? Arabam dışarıda. Temel, kitapçıya giderek tezgahtara: Bana bir roman lazım, der. Kitapçı sorar: Efendim ağır mı olsun hafif mi? Temel: Fark etmez, nasıl olsa arabam dışarıdadır. Arkadaşın olduğum için mi? Adamın biri Karadenizli arkadaşına, eşek demiş. Karadenizli sormuş: Eşek olduğum için mi arkadaşınım, yoksa arkadaşın olduğum için mi eşeğim? Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.